Herkese iyi akşamlar. Ben susuyorum bugün, Mehmet konuşuyor.
Evet, herkese iyi akşamlar. Bugün günlerden Şırdancı Muzo. Evet. Bugün görüyorsunuz zaten, anlatmaya gerek yok.
Menülerimiz böyle. Şırdanımız var. Onun yanında kırkatımız var. Onun yanında damarımız var. Onun yanında karnımız var. Burada dana şırdanımız var. Midyemiz var. Paçamız var. Bumbarımız var. Paça şırdan suyumuz var. Şöyle üstüne dökeceğim abi. Herkesi Şırdancı Muzo'ya bekliyoruz abi.
Hocam fiyat bilgisi verir misin?
Fiyat bilgisi verelim abi. Şırdanımız 150 TL. Kırkatımız 100 TL. Damarımız 200 TL. Karnımız 100 TL. Dana şırdanımız 300 TL. Paçamız 260 TL. Bumbarımız 300 TL. Paket servislerimizde değişebiliyor. Bunu da altını çizerek söylüyorum. Başka denilecek bir nokta var mı Deniz? Aç kaldık aç. Seni beklemekten aç kaldık vallahi.
Yarasın. O zaman ne diyoruz?
Herkes Şırdancı Muzo'ya.
Nasıl giderse ağzına öyle gider bazıları.
Diyarbakır kardeşim nasılsın?
İyiyim abi, anlatılmaz yaşanır ya bunlar. Herkesi Şırdancı Muzo'ya bekleriz.
Maşallah kardeşim.
Yani anlatılmaz, tadınır.
Çıkın,
Yani ne diyeyim?
Sen ne diyorsun?
Uzun lafın kısası Şırdancı Muzo. Lezzetin ve kalitenin tek adresi.
Çıkın çıkın gelin.